Sonunda bir rakip. Kim misin sen? Hmm. Team dört Saphirge. Evet, kadromuzu ayarlayalım. Ryan var, Schneider var. Şu Ryan'ı kitlesek maçı alabiliriz herhalde. Ulan Schneider'ı kitledi. Ulan hep işte oyundaki çökmelerden hep kaybettik ya. Bakalım belaların karşısında nasıl bir performans sergileyecek bu takım. Haydi inşallah başlayacaksın. Kötü olan kazansın. Haydi bakalım. Bir kombi. Aa, buga bak be. Maç başlar başlamaz bug var. Aslanım bunlar. <laughs> Adam ol Schneider. Kojiro baba. Ah, nereden çıktı bu Pierre? <laughs> Bunlar bunu tokatlayıp duracak maç boyu. Hadi kardeşim bir çalım. Oh. Bu nereden geldi ya? Kötü oldu bu. Aslanım bunlar ki ya. Ulan bu adamı iyi ki almışım ya. Parasına değdi be kardeşim. Ryan'ı ne kadar tehlikeli olduğunu maç başlamadan önce size söylemiştim. Çalım atamıyoruz ya. Of eyvah. Bunlar soda Allah. Kötü oldu bu. Aslanım Wakabayashi be. Adamsın lan sen. Sen bir adamsın. Abi bu eleman çok tehlikeli be. Buglu mudur ne? Heh. Aslanım bunlar. on numara adam. Güzel. Değil. Aslanım Pierre. Yardır Mürsel. Schneider. Ulan bir çalım atamadık arkadaş şöyle doğru düzgün. Bir, bir şut çekmek. Aslanım soda. Bir şut çekmek bizim de hakkımız be kardeşim. Bir çalım. Eyvah pert pert pert.
Bak buga bak. Allah'ım yarabbim buga bak. Şimdi bir de bu gol olacak ha. Allah'ım yarabbim ben hayatımda böyle bug görmedim. Aslanım Wakabayashi be. Şu ana kadar Wakabayashi'nin üstün performansı rakibin gol atmasını engelliyor. Ha, vurduramaz. Aferin. Eyvallah. Bir kombi. Kontratak. Cine dikkat, cine dikkat. Sağdan Kojiro. Bir çalım. Aslanım sola. Rakip defansif anlamda bizden biraz daha iyi mi desek? Ha, vizyon açılmış bende. Belalar operasyonda. Bu nereden geldi ya? Ulan bir de Victor'un olan. Bunlar ki onu. Hadi üzümlü kekim. Koy şuna sümsüğü lan. Aferin. Hadi hadi. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ah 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 ah. Solda yapma. Rakip gol için geliyor da. Ataklarının devamını sağlayamadı. Yoksa gol atmıştı şimdiye kadar. Bir çalım. Arkadaş bendeki bu şut sevdası. Gerçekten beni bitiren bir şey. Aslanım soda hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi. Gitti canım vizyon. Al işte. <laughs> Bunlar döve döve gidiyor. Bir çalım. Hadi lan. Yemedi. Abi bu nedir ya? Ne yapıyorsun çocuğum hadi. <laughs> Bakkala git bakayım. Şükür bir şut çekeceğiz kaleye ya. Evet kaleciyi gördüm.
Pierre. Yürü bakayım. Hastanede bir kişilik daha yer var. Allah. İşte bu tehlikeli. Hadi bunlar. Herif hayvan gibi hızlı. Kalecimiz pert. Bir şutu daha kaldırmaz. Güzel. Ray ne ya? Çok sağlam kullanıyor herif onu da. Evet, ilk yarı bitti ama ilk yarıda rakip bizden daha iyiydi. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Hey yavrum hey. <laughs> Tayland'ın gücü adına. Bu nereden çıktı ya? Allah'ını seven şunu indirsin. Soğuda'yı onu yetişemedim. Wakabayashi biraz dinlendirmem lazım. Yoksa bu gidişle anca gol yiyecek herif. Ver pası. Güzel. Pierre. Schneider'den bir çalım. Bir çalım daha yapıştır iman gücüyle be. Gelme gelme. Ah! İyin lan şunu. Var mı lan bu alemde bize yamuk yapmak? Haha, uçuşu ver. Yok mu bir Allah'ın kulu? Ha, Kojiro varmış. Çekiyor elimden Ryan Efendi. İkinci çalımları yemiyor herif. Aa, boşa gitti. Defansımın en önemli halkası Hasan'ım Soda. Bir çalım. Pertim pertim pert. Allah'ım pas geçmiyor lan. Bunlar orta sahada kabile mi arkadaş? Aferin Pierre. Kojiro güzel. Bir çalım. İkinci çalım. Yapıştır yapıştır. Arkadaş bir şut çektirmedi namert. İman gücüyle top kaleye gidiyor.
Bunlar ki onu. Ah be. Milim saniyeyle kaçırdık. Allah'tan bir zonu harcamadım ha. Yoksa gol yemiştim. Wakabayashi. Gitti canım belalı operasyon. Operasyonumuza müdahale edildi ya. Ulan oğlum her topu kapıyor bunlar lan. Var bir katakulli. Gerçi bunlar yedirmiyor ama. Bir o yani. Başka zaten bunlar da olmasa fallafaş olmuştuk. Bir çalım. Pertim pertim pert. Çekil be. Ulan Taniguchi adam, adamın adını sanını bilmiyoruz. Topu kapıyor ya. Aslanım Victorino yapıştır. Bir çalım. Bu nereden geldi ya? Adam çok güzel top kapıyor ve selam. Bildiğin orta sahada savaş haline geçti maç zaten. Vur abi koş koş. İyi, çok buglak olmadı la maçta. Şey dışında yani bir pozisyon vardı. Elemanın şut vurup kayboldu da. Artık ona bile seviniyorsun yani. Hani diyorsun ki bir tane bug var. Bir kombi. Offside'a dikkat. Yapıştır. Evet. Gelme. Gelme. Eş. Eşeğoğlusu. <laughs> Niye geliyorsun sen? Manyak Fransız. Adamsın. Herifin defansı felaket. Gerçi biz de fena değiliz. Ama adama daha çok şut şansı verdik. Bir çalım. Ah sonunda. İman gücü. Gelme. Gelme. Şöyle eşek gelme lan. Yedirmem. Ah gitti bunlar kim? Aslanım soğuda be. Güzel bir ikili şeyle. Top geçer adam geçmez. Top da adam da geçmez, top da geçmez. Yapıştır. Ye şunu be Wakabayashi.
<laughs> Hadi çabuk çabuk. Hadi lan. Hadi operasyon yapalım hadi. Ver. Belalar operasyonda. Evet, son atak. Son şanslar, bir çalım. Geldi mi? Lan ne çabuk bitti lan. Uzatma bile şey yapmadı herif. Maç bildiğin orta sahada kavgayla geçti. Yani top kapma mücadelesiyle geçti.